İlk bayılma anımı anlatıyorum. Ya ben zaten hayatımda yalnızca bir kere bayıldım. Onda da gerçekten de hiç olmayacak bir yerde bayıldım. Biz 10 Kasım'da arkadaşlarımla beraber Anıtkabir'e gittik ve bu benim ilk Anıtkabir'e gidişimdi. Haliyle bu kadar kalabalık olacağını tahmin edemiyordum. Hatta biz oraya gittiğimizde Ali Koç da oradaydı. Ben Ali Koç'un kim olduğunu bilmiyordum ama yanımdaki Fenerbahçeli arkadaşım resmen deliriyordu. O kadar tıkış tıkış bir ortam vardı ki teyzeler arkadan itiyor, önden gidenler geri gelmeye çalışıyor. Yani ortam resmen böyle karma karışık. Tabii ben hayatımda daha önce bayılmadığım için bayılmanın nasıl geliştiğini de bilmiyorum. Sadece böyle yavaş yavaş soğuk soğuk terlediğimi ve böyle gözlerimin dönmeye başladığını hissettim. Ben yavaş yavaş böyle hissetmeye başlayınca kabire girme isteğimden tamamen vazgeçtim ve arkadaşıma şey diyorum, hani acil çıkmam lazım çünkü bana garip bir şeyler oluyor. Ama gel gör ki öyle bir kalabalığın arasında herkes ileri doğru gitmeye çalışırken aralarından geçip geriye doğru gitmek gerçekten de mümkün değildi ve ben resmen 10 dakika boyunca geriye doğru gitmeye çalıştım. 10 dakikanın sonunda artık insanlara yalvara yalvara lütfen nefes alamıyorum diye diye aralarından çıktım, bir şekilde boşluğa ulaştım. Ama benim vücudum resmen o boşluğa ulaşmayı bekliyormuş çünkü ulaşır ulaşmaz ben bildiğimiz böyle şok diye gittim. Tabii geri kalan kısmı ben arkadaşlarımın anlattığı kadarıyla biliyorum. Askerler gelmişler, beni kucaklamışlar, ambulansa götürmüşler, ambulanstan hastaneye, oradan oraya bir yolculuk yapmışız ama hastaneye gelir gelmez ben hastaneden kendime geldiğim anda çıktım. Çünkü daha Anıtkabir'i görmemiştim. Bir de yani Ankara'ya sadece bir günlüğüne Anıtkabir'i görmek için gelmiş olduğum için muhtemelen göremeden dönseydim çıldırırdım. Neyse, sonuç olarak hastaneden çıkar çıkmaz gittim ve Anıtkabir'i gördüm. Okey, hazırım. Sizleri çok çok seviyorum. Umarım gününüz harika geçer. Kocaman öptüm. Bye.